Zaten bir eski gecekonunun bir odanın içinde duruyorum.
Türkiye'de işsiz iş, işverense çalışan bulamamaktan şikayetçi. Ankaralı bir işverense çalışan bulmak için ilginç bir yönteme başvurdu. Perakende sektöründe marketler zincirine sahip bir firma düzenlediği danslı sokak gösterisiyle daha iyi iş imkanı için bize gelin çağrısı yaptı.
TÜİK'in son verilerine göre Türkiye'de işsizlik yüzde on virgül altı, yani her on kişiden biri işsiz. O E C D'nin son verilerine göre ise Türkiye'de on beş ile yirmi dokuz yaş arası altı milyon genç işsiz bulunuyor. Buna karşın işveren çalışan bulamamaktan şikayet ediyor. Bugüne kadar nitelik aramamasına karşın bir çalışanı ortalama altı ay zar zor tutabilen perakende sektörü, işlerinin bir meslek olarak görülmesi için her yolu deniyor. Başkentte birçok mağazasıyla sektörde yer alan bir firma ise ilgi çekici bir uygulamaya imza attı. Firmada iş imkanları ve kariyer fırsatları özel koreografiyle yapılan danslı sokak gösterileriyle tanıtıldı. Güven Park, Dikimevi, Sincan Garı ve Batıkent Anıt Park'ta düzenlenen Flash Mob gösterisi izleyenleri adeta büyüledi. Eğlenceli gösterileri ilgiyle izleyen vatandaşlar, istihdam imkanlarının anlatıldığı broşürleri de dikkatle inceledi.
Kolombiya'nın başkenti Bogota'da öfkeli bir kadın kendisi